Merhaba arkadaşlar. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi uzaktan eğitim sistemi üzerinde sizin de aktif olarak katılacağınız canlı dersimizi geçen hafta da bu hafta da yapamadığımız için vize döneminde, çünkü akademik takvimin vize dönemindeyiz şu anda. Video kaydını sisteme yüklüyorum. Bu haftaların ders konularını bu şekilde sizle paylaşmış oluyorum. Ama önümüzdeki hafta için sizin de aktif katılabileceğiniz online dersi UZEM sistemi üzerinden canlı ders olarak planladım. Sizin o derse katılımınızı bekliyorum. Sizin de eş zamanlı olarak katılmanız halinde anlamadığınız yerleri sormak, aklınıza takılan şeyleri sormak şeklinde karşılıklı iletişimle daha etkili ders yapma fırsatı buluyoruz. Arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi şu anda vize haftasındayız. Yani diğer bir deyişle vize için vize sınav notu olarak değerlendireceğimiz ödevleri sisteminize yükledik. Sizler de o ödevleri hazırlama sürecindesiniz. Bana sizlerden gelen iki tane ödev oldu. Henüz süreniz bitmedi. on yedi Mayıs'ta süreniz dolacak. Şu ana kadar iki ödev geldi ve bu ödevlerde gözüme çarpan bir aksaklığa yeniden dikkatinizi çekmek üzere bu dersi planladım. Arkadaşlar, hatırladığınız gibi sizinle on bir Mayıs tarihinde UZEM sistemi üzerinde paylaştığım ders notu, on bir Mayıs haftası için paylaştığım ders notu şu anda ekranda gördüğünüz ders notu ve sizle örnek tarife standartlaştırma uygulaması olarak birkaç hafta birbirini takip eden periyotlarda irmik tatlısı üzerinde çalıştığımız, sizi yönlendirdiğim yönergelerle sizi yönlendirdiğim bir uygulama planlamasının on bir Mayıs haftasına denk gelen kısmını görüyorsunuz ekranda ve standart reçete formatında arkadaşlar bitmiş bir standart reçete örneğini on bir Mayıs haftasında ulaşmış Belli aşamaları birlikte takip ederek ve bittiğinde bir standart reçete formumuz tam olarak şu anda ekranda gördüğünüz bilgileri içerecektir. Arkadaşlar, e, burada tarifin ismi, ürünün ismi, kaç porsiyonluk bir reçete olduğu, besin öğesi bileşimi, bir porsiyonunun besin öğesi bileşimi ve hemen şurada besin öğesi bileşiminin yanında ürünün fotoğrafı, onun altında açıklayıcı bilgiler, tarifenin grubu, porsiyon ölçüsü, porsiyon ölçü aracı, pişirildiği kap, toplam ağırlığı, hazırlık süresi, pişirme süresi, yiyecek maliyeti, toplam maliyeti. Arkadaşlar, burada gördüğümüz tarifenin bu hafta e, üzerinde yeniden durmak istediğim konu. Aslında sizle yüz yüze eğitim sırasında bu konuyu işlemiştik. Size ikinci bir e, dokümandan, ikinci bir kaynaktan tarife gruplarının arkadaşlar e, nelerden oluştuğunu, hangi tarife grubunun hangi ürün çeşitlerinden oluştuğunu, hangi e, çeşitlerini kapsadığını size e, kitabın fotoğrafını çekebilirsiniz. İkinci bir kaynak getirmiştim. Bunun standart reçetemizi yaptığımız sırada söylemiştim. Sınav için e, bu bilgilerin sınavda değerini söylemiştim. Ama maalesef e, bana gönderilen iki tane e, şu ana kadar ödevi, e, raporu var. E, bu hatayı burada görüyorum. Bakın, sizle yeniden yemek grubu planlamada e, yemekleri üç ana grupta topladığımızda hangi çeşitlerin kastedildiğini, hangi çeşitlerin hangi grubun üyesi olduğunu yeniden paylaşmak istiyorum. Ve e, üç bütün yemeklerimizi ve öğünlerde o üç gruptan her birinden mutlaka olması diyoruz. Yani birinci çeşit, ikinci grup yemeklerden bir çeşit, üçüncü grup yemeklerden bir çeşit Aynı öğünde mutlaka bulundurmalıyız. Birinci grup yemekler neler? Birinci grup yemek et yemekleri. Diğer bir yemekler. Büyük parça etler, köfteler, etli sebzeler. Bakın burada şu vurguya dikkat edin. Etli sebze yemekleri, zeytinyağlı sebze yemekleri ana yemek değildir. Menü planı sizlerle birlikte demiştik. Zeytinyağlı yemekler yemekten sonra e, ara soğuk klasik menüdeki sırasını hatırlayın lütfen. Etli dolma ve sarmalar. Burada istiyorum. Klasik menüyü işler anlattığım detayları hatırlayın lütfen. Etli dolma sarmalar ana yemek olur. Zeytin dolmalar ana yemek olamaz. Etli kuru baklagil yemekleri yine ana yemektir. Çünkü kuru çeşitli salatalar da vardır. Bunu karıştırmamak için piyazlar, humuslar, favalar, bunlar salat. O yüzden etli kuru baklagil yemekleri, etli taze fasulye, şey, öz, özür diliyorum, etli kuru fasulye, etli nohut, bunlar ana yemektir. Bütün bu ana yemek olarak yumurta yemekleri, yumurtalı ıspanak gibi kategorisine taşınır. Yani yumurta eklenen sebzeler aynı etli sebze gibi. Çünkü yumurta hatırlayın etin muadili hatırlayın. Etler, yumurtalar, yağlı tohumlar birinci grubu oluşturuyorlar. Buradaki bu yumurta sebzeyi ana yemek statüsüne taşıyor. Gelelim ikinci grup yemeklere. Çorba, zeytinyağlı yemekler, makarnalar, börekler ikinci grup yemektir. Çorbalar, pilavlar, zeytinyağlı yemekler, makarnalar, börekler ikinci grup yemektir. Gelelim üçüncü grup yemeklere. Bakın üçüncü grup yemekler yanında açıklama olarak tamamlayıcı yemek yazıyor burada.
Esas menünün çatısını birinci grup yemek, ki öncelik birinci grup yemektir. Çünkü ana yemeğin üzerinden menü şekillenir. Birinci grup yemeğin yardımcısı, birinci grup yemeğin öncesinde veya yanında veya sonrasında vereceklerimiz, işte çorba, pilav, makarna, börek, zeytinyağlı yemekler ikinci grup yemeklerdir. Üçüncü grup yemekler detaydır. Neler? Salatalar, tatlılar, kompostolar, meyveler, yoğurt, cacık, ayran, piyaz, turşu. Üçüncü grup bunlardan oluşur. Arkadaşlar lütfen bana vize sınavı göndereceğiniz dokümanda tatlı yapıp birinci grup yemek yazmayın. Ana yemek yapıp üçüncü grup yemek yazmayın. Lütfen bu e, önemli bir bilgi, önemli bir alan bilgisi. Bu sadece tarife standartlaştırmayla ilgili bir bilgi de değil. Menü planlamanın temeli bu anlattığım konu. Lütfen bu hususa dikkat edin. E, bu konuda lütfen hata yapmayın. Bu benim vize sınavlarınızı değerlendirirken e, hassasiyet göstereceğim bir konu. Göz yumacağım bir hata, ihmal değil. Yiyecek içecek işletmeliği, işletmeciliği bölümünde üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta okuyan bir öğrenci menüde bir yemeğin hangi gruba ait olduğunu ayırt etmeli. Lütfen şu anda videonun kaydında e, ben yeniden açıyorum ama siz zaten geri dönüp bu bilgileri kaydedebilirsiniz. Bu bilgileri not alabilirsiniz. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Birinci genel ifadesiyle söylüyorum. Ana yemek konumunda olabilecek menüde ana yemek statüsündeki yemeklerdir. Birinci grup yemekler. Bütün et yemekleri, bütün etli sebzeler, etli kuru baklagiller, etli dolmalar, yumurtalı sebze yemekleri, menemen gibi, ıspanaklı yumurta gibi ve balık yemekleri birinci grup yemektir. İkinci grup yemekleri yeniden söylüyorum. Ana yemeğin yanında verdiğimiz pilav, makarnalar, ana yemekten önce verdiğimiz çorbalar, ana yemekten sonra vereceğimiz börek, zeytinyağlı yemekler ikinci grup yemektir. Üçüncü grup yemeklere yeniden bakalım. Salatalar, Salata muadili olarak menüde karşılaşacağımız cacık, yoğurt, ayran, piyaz, turşu ve tatlılar. Tatlı muadili olarak menüde karşılaşacağımız kompostolar, meyveler üçüncü grup yemektir. Arkadaşlar, bu konunun altını bu dersimizde çizmek istedim. Bana gönderdiğiniz ödevlerde de bunu dikkate alın ve bir yiyecek içecek işletmeciliği mezunu olarak bir menü planlarken menüde yer alan yemeklerin kategorisini lütfen ayırt edin. Bu dersi bir tekrar dersi olarak mecburiyet hissettiğim için planladım. Haftaya e, online dersimizde aktif olarak katılımınızı bekliyorum. Çeşitli sebeplerle maalesef e, daha önce yaptığım online derslerde e, katılım e, gerçekleşmeyen tek dersim tarife standartlaştırma dersi oldu. Birkaç arkadaşım bana ulaştı. Ha, anlıyorum ve hak veriyorum. E, ilk online dersimizde e, sisteme bağlanmakla ilgili bir sorun yaşandığını e, ileten arkadaşlarım oldu bana. E, özel hesaplarımdan, telefon e, aracılığıyla mesaj göndererek e, sistemde bağlantı sorunu oldu. Nitekim zaten ben de e, dersi ilk aktif ettiğimde derse bağlanıp e, anlık olarak dersten düşen e, birkaç arkadaşımızı gördüm. Yine ikinci online e, dersimizde e, maalesef sadece bir arkadaşımız bağlanabildi ve onun vasıtasıyla derse bağlanmaya çalışıp bağlanamadığını aktaran arkadaşlarımız oldu. E, birazcık e, alışmanızla ilgili sistemi kullanmayı da yeni öğrendiğiniz bir süreç olduğu için ilk iki dersinizde böyle kayıplarımız oldu. Geçen hafta ben sizin için yine e, bir video kaydı çekip e, sisteme yükledim. Çünkü akademik takvimde e, vize haftası göründüğü için e, evet dört Mayıs'tan on yedi Mayıs'a kadar e, UZEM sistemi üzerinde online aktif ders yapamıyoruz. Video kaydı yükleme fırsatımız var. O yüzden geçen hafta yüklediğim video kaydını umarım e, yine e, UZEM üzerinden yaptığımız canlı derslerin de kayıtları sistemde var arkadaşlar. Ben o dersleri e, işte lütfen kaydını izleyin. E, böylece için eksiklerimizi daha iyi tamamlayabiliriz. Ayrıca vize final bir yana bu dersin e, sizin için daha verimli, faydalı, e, katkılı olması, e, meslek Daha e, işlevsel olması için gerekli bilgileri edinerek, öğrenmenizi gerçekleştirerek bu dersi tamamlamış olursunuz.